Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hadi video geçelim. Bu videoda 22 Kasım Cumartesi günü yayınlanan dizilerin reyting sonuçlarını inceleyeceğiz. Cumartesi akşamı 3 dizi yayınlandı. 3. Sırada Noda 1. sezonun 8. bölümü yayınlanan Ben Leman dizisi yer alıyor. Dizi totalde 2,96 reytingle 7. Sırada AB grubunda 4,26 reytingle 3. Sırada ABC1 grubunda ise 3. 70 reytingle 4. Sırada yer alıyor. Dizi tüm gruplarda yükselişte, bakalım öbür hafta nasıl olacak? Günün ikinci sırasında TRT 1'de 6. sezonun 11. bölümü yayınlanan Gönül Dağı dizisi yer alıyor. Dizi totalde 6,56 reytingle 2. Sırada AB grubunda 4,79 reytingle 2. Sırada ABC1 grubunda ise 5,94 reytingle 2. Sırada yer alıyor. Dizi tüm gruplarda yükselişte, bakalım haftaya nasıl olacak? Günün birinci sırasında Kanal D'de 1. sezonun 7. bölümü yayınlanan Güller ve Günahlar dizisi yer alıyor. Dizi totalde 8,41 reytingle 1. Sırada AB grubunda 5,71 reytingle 1. Sırada ABC1 grubunda ise 5,85 reytingle 1. Sırada yer alıyor. Dizi tüm gruplarda yükselişte. Bakalım haftaya nasıl olacak? İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.